Başkanım, sadece iletişim kanallarımızı nasıl daha fazla açık tutarız? Nasıl dayanışmayı sahaya yansıtırız? Bir arada neler yapabiliriz? Biraz onları masaya yatırmak istedik. Sağ olsun dostlar da davetimize icabet ettiler.
Ben önce kendi adıma bir şey söyleyeyim. 10 ayı devirdik biz. Yani sizin yorumlarınızı merak ediyorum. Yani konudan, komşudan, etraftan duyduklarınız olsun. Bize tavsiyeniz, öneriniz, eleştiriniz neyse bir hani birinci ağızdan dinlersem belki ben de işte hatalı olduğumuz yerler neyse oraları düzeltiriz. Eğilmemiz gereken yer neyse oraya doğru daha çok döneriz. Hazır böyle bir araya gelmişlik varken sizden eğer tavsiye alabilirsem mutlu olacağım. Kendi bir tane teyzenin isteğiydi benden bu. Böyle çok güzel, çok şık bir şekilde tak yaptırıyoruz. Hoş geldiniz diye. Muhtemelen Şubat ayının içerisinde onlar monte edilmiş olacak girişlerinden itibaren. Işıklandırmasıyla ilgili projelendirmeleri devam ediyor. Yani bu yaz akşamları mahallelerde gezerken Pınarbaşı'nda, Işıkkent'te, Naldöken'de çok daha ışıllı, bir de Atatürk'ün şu 910 sokağa özel bir şey yapacağız. Bu geceleri gelip buraya arabaları çekip işte içip havaya ateş açıyorlar vesaire. Orada yolu daraltacağız, işte ağaçlandıracağız falan, araba parkına izin vermeyeceğiz. Naldıken şu anda Doğanlar sahasının ihalesine çıkılıyor. Şartnamesi bitti. Onun ihalesi yapıldıktan sonra Naldöken'in ihalesi yapılacak. Onun şartnamesi yapılacak. Kent yaşantısı içerisinde yaşadığımız sorunların hemen hemen %90'ı kentsel dönüşümün eksikliğinden kaynaklanıyor. Yani örnek veriyorum. Çam dibindeki çöp kamyonunun girmediği ara sokakların problemi de kentsel dönüşüm. İşte Kızılay Mahallesi'nde bir pazar yeri bulamayışımızın sebebi de kentsel dönüşüm. Naldöken Mahallesi'nden yağmur yağdığında okula giden çocukların paçalarının ıslanmasının sorunu da kentsel dönüşüm. Bornova Belediyesi ön açar, yolunu açar, işlemini kolaylaştırır vesaire. Ama çok büyük finansman kaynaklarıyla bu iş yapılabilir. Onlarla da bütün görüşmeleri sürdürüyoruz. Çok yakında yani aynı masada Büyükşehir Belediye Başkanımızla beraber bunun lansmanını da yapmayı planlıyoruz. Bizim bu dönem Bittiğinde kendimize ya biz yıllar sonra işte atıyorum 40 yıl sonra belki o bahsettiğimiz bölgede insanlar evlerine gelip arabalarını rahatça park edip işte yeşil alanda çocuklarını gezdirdiklerinde bir pazar yerine ya da bir düzgün spor alanına gidebildiklerinde onun hani huzurunu yaşatacak bir iş yapıyoruz.
Evet, buradayız efendim.